Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Harley Davidson. Harley Davidson Amerika'nın Wisconsin eyaletinde bin dokuz yüz üç yılında çocukluk arkadaşları olan William Harley ve aynı zamanda Arthur Davidson tarafından kurulan bir motosiklet firmasıdır. Sektöre bu şekilde giriş yapan kardeşler bin dokuz yüz sekiz yılına kadar bu şekilde devam etti. bin dokuz yüz sekiz yılında o dönemin casual ayakkabı üreticilerinden olan Wolverine firmasıyla bir işbirliği yaparak ayakkabı sektöründe ciddi bir şekilde giriş yaptı. Harley Davidson çıkış amaçlarından birisi, dediğim gibi çocukluk arkadaşları olan William ve Arthur'lar bir şekilde nasıl bir, e, ayakkabı çıkartabiliriz? Nedir? Çünkü dönem bazında baktığımızda hem asi bir ruh, aynı zamanda maceracı bir ruh ve, e, bağımsızlık, e, fikriyle ortaya çıkan Harley Davidson o dönemde biraz daha öne çıktı. Çünkü, e, çıkarttığı ayakkabı figürleri o dönem çok beğenildi ve bu döneme kadar uzun yıllarda hala popülerliğini devam ettiren çok ciddi bir firma oldu. Harley Davidson genellikle hem kadın hem erkek koleksiyonunda hitap eden çok iyi bir firmadır ve çok iyi bir ayakkabı grubudur. Baktığımızda, e, genellikle ayakkabı renklerinde, e, siyah, kahverengi ve bej biraz daha öne çıkar. Kadın grubunda da genellikle çizmesi nispeten biraz öne çıkan, daha dediğim gibi casual grupları biraz daha öne çıkan, e, son üç dört yıldır da çizme grubu biraz daha öne çıkıyor kadınlarda. Erkek koleksiyonuna da baktığımızda bildiğimiz o hard, e, Harley diye tabir ettiğimiz sert, asi ve aynı zamanda dönemin ruhunu yansıtan çok güzel klasik koleksiyonlar çıkartabiliyor. Harley Davidson yaklaşık, benim yanılmıyorsam yaklaşık bir on on beş yıldır Yeşil Kundura'nın Türkiye distribütörlüğündeydi ama, e, içinde bulunduğumuz ekonomik durumdan itibaren, e, ekonomik durumla beraber, öyle düzelteyim, ekonomik durumla beraber, e, bir konkordato ilan etmişti. E, son iki senedir biraz ekonomik zorluklarla boğuşuyor ama, e, çok kısa bir sürede de bence bunu da atlatacağından eminim. Şimdi, e, sizler için, e, kendime özellikle bir tane ürün satın aldım. E, hem bunun numara skalasını anlatacağım, hem ürünü anlatacağım. E, genel hatlarıyla size Harley'i anlatmaya çalışacağım. Şimdi seçtiğim ayakkabıyı beraber inceleyelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Evet, almış olduğum Harley Davidson botu sizler için giyeceğim, inceleyeceğim, test edeceğim. Edinmiş olduğum sonuçları sizlerle paylaşacağım. Umarım sizlerin de hoşuna gider. En azından herhangi bir soru işaretiniz de kalmamış olur. Arkadaşlar ben normalde kırk bir numara giyiyorum. Bot ve ayakkabı gruplarında ağırlıklı olarak baktığımızda. Ee, bu koleksiyonda Harley Davidson botunda kırk numara satın aldım. Baş parmağım kırk numarada hiç değmiyor. Ben normalde çok kalın çorap giyen birisi değilim. Ama baktığımızda mevsime uygun bir çorap var ayağımda.
Hiçbir şekilde de ayağımda, baş parmağımda herhangi bir ön tarafa değen bir pozisyon yok. Harley Davidson birkaç özelliği var. En önemli özelliklerinden birisi, botu giydiğiniz andan itibaren evet ben sağlam ve aynı zamanda yürürken kendimi herhangi bir sürprize mahal vermeyecek şekilde bir bot giydiğimi hissediyorum diyorsunuz kendi kendinize. Çünkü neden? E, botun özellikle deri kalitesi çok güzel bir nubuk, bunu hissediyorsunuz. Aynı zamanda tabanlarındaki sağlamlığı ve kaliteyi zaten ilk elinizde aldığınızda şöyle ellediğinizi hissedebiliyorsunuz. Buralarında hepsinde makine dikişi vardır. Baktığımızda buralarda makine dikişi var. Özellikle dil kısımlarında buralardaki elyaf yapısı çok daha yoğundur. Buraları önemli. E, dil kısmından buralarında perde sistemi vardır. Perde sistemi nedir? E, yağmurda buralardan su almasını engelleyen bir özelliktir. Bu çok iyi bir özellik. Bunu lütfen dikkat edin. E, bu markanın en bilinen özelliklerinden birisi. Baktığımızda dönem modellerinden birisi olduğu için e, bu, bu tarz ikonik geçişler, markayı gösteren geçişler biraz daha fake modellere göre daha öne çıkar. Çünkü fake'lerde bunu biraz daha tam olarak yapamıyorlar. Bir de şu orijinal deriyi bu kadar net tutturamıyorlar arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim. Şöyle modeli tam olarak giydiğimde baktım. Evet, kırk numara benim için çok ideal bir numara. Siz de seçiminizi yaparken onu lütfen çok dikkat edin. Ee, benim genellikle bu tarz modellerde her zaman spor ayakkabıya göre bir numara altında alıyorum. kırk numara biraz daha benim istediğim bir numara gibi oluyor. Baktığımızda şunu da hemen göstereyim unutmadan size. Ee, hem burada dikiş olduğu gibi altına da normalde taban altına da dikişi yapmışlar. Çünkü alttan su almaması için en iyi özelliklerden birisidir. Bu önemli. Ee, bu kauçuk taban yapısı çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü kaymayı daha minimize eden bir özelliktir baktığımızda. Kendinizi yürürken çok sağlam hissedersiniz. Tabanını anlattım. İç dikişleri ve yan dikişlerini anlattım. E, perde özelliği çok önemli. Elyaf çok önemli. E, iç tabanlarında da, astar tabanlarında e, son üç dört yılda nispeten biraz daha yumuşak bir astar yaptılar. Bu astar yapısı çok önemli. Bundan üç dört sene önce Harley Davidson bot gruplarında zımpara gibi bir taban vardı. E, nispeten e, Ar Ge'ye göre, yani Ar Ge araştırmalarına göre muhakkak bu taban yapılarını biraz daha işte nasıl daha iyi yapabiliriz şeklinde. Çünkü son dönemlerde hem spor ayakkabılarda hem de daha farklı bot gruplarında iç bastığımız taban özelliği biraz daha önem arz etti. Muhtemelen Harley Davidson da bu gruba kayıtsız, yani bu özelliğe kayıtsız kalamadı. Dolayısıyla e, botların içine de yumuşak bir astar ekledi. Bu da bence iyi bir özellik baktığımızda. E, ben genellikle e, siyah rengini tercih ediyorum. Çünkü erkek modellerinde siyah biraz daha öne çıkıyor. Çünkü kombin yapısı olarak yani günlük kıyafetlerime biraz daha e, uyumu daha rahat oluyor baktığımızda. E, sizin de kendi zevkinize göre biliyorsunuz zevkler ve renkler olayı. Hangisini isterseniz. Evet. E, markada e, genel olarak baktığımızda e, suya çok dayanıklı. E, ama önemli olan bir şey var. Yoğun böyle yağmuru yedikten sonra muhakkak kurumaya bırakın. Kurumaya bıraktıktan sonra da e, süet, e, silgi, e, nubuk bakımı, yani bu e, spreylerinden kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Çünkü çok daha uzun vadeye yayabilirsiniz. Eğer e, bu tarz botlara iyi bakmak ve aynı zamanda uzun yıllar kullanmak istiyorsanız e, silgi, fırça ve e, spreyini kesinlikle ihmal etmeyin. Çok daha uzun yıllar kullanırsınız. Öbür türlü iki sene içerisinde hem renk atması oluyor hem de tabanlarında e, daha farklı e, sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Evet, e, size Harley Davidson'la e, anlatabileceğim, e, bilgi mahiyetinde verebileceğim e, tüm bilgiler bunlar. Yani baktığımızda e, umarım e, çekmiş olduğum videodan memnun kalmışsınızdır. E, aklınıza takılan, bana özellikle yorumlarda sorduğunuz e, soruları cevapladığımı inanıyorum. Bu ve buna benzer e, farklı bot modelleri, aynı zamanda farklı ayakkabı gruplarıyla videoları çekmemi isterseniz yorumlar kısmına bunları yazmanız yeterli olacaktır. E, malum e, Covid on dokuz salgınından dolayı dış mekan çekimleri çok fazla yapamıyorum. Çünkü birçok farklı firmalarda kapalı olduğu için istediğimiz gibi bir çalışma ortamı maalesef sunamıyoruz. Genelde satın aldığım ürünleri evin içinde kendim bir şekilde size editleyip yani göstermek ve anlatmak en büyük gayelerimden birisi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Güzel günler sizinle olsun.